Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ünsal Dijital Ders Platformu'na hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle sayı kümeleri konusunu işleyeceğiz. Hemen başlayalım hocam. Sayı kümeleri dediğim şeyler nelerdir? Şimdi sayı kümeleri dediğim şeyler, ben sayma sayılarıyla başlamak istiyorum. Hatırlar mısın? Küçükken seni böyle ortaya alırlardı, say derlerdi. Say deyince nereden başlarsın? 1, 2, 3 diye başlarsın. Sonsuza kadar gidersin, bunlara sayma sayıları diyoruz. Peki bizim doğal sayılarımız var. Doğal sayıları biz N ile gösteririz. Doğal sayılar sıfırdan başlar. 0, 1, 2, 3 sonsuza kadar devam ederler. Bir de hocam bizim tam sayılarımız var. Tam sayılar nedir? Bakın Z. Z ile gösterilir tam sayılar. Tam sayılarda arkadaşlar eksiler vardır. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, sıfıra doğru yaklaşıyorum. Sıfıra yaklaşırım, nötrlerim, sonra artılara geçerim. 1, 2, 3 şeklinde artı sonsuza devam ederim. Yani tam sayılar aslında içinde eksilerin ve artıları, yani tam net sayılar. Pozitif tam sayılar, negatif tam sayılar. Bakın negatifler burada, pozitifler burada. Bir de nötr var 0. Bir de birleşim 0 diyelim. İşte tam sayıların oluşumu bunlardan ibarettir. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Q. Q nedir hocam? Rasyonel sayılar. Rasyonel sayılar. Şimdi benim rasyonel sayılar dediğim şey ne? Rasyonel sayılar dediğim şey A bölü B şeklinde olmalı. Ama B sıfırdan farklı olmalı. Nasıl yani? Örneğin hocam 3 bölü 4, 7 bölü 2, eksi de olabilir. Eksi 5 bölü 3. Ben diyorum ki 4 de bir rasyonel sayı. Neden? Hocam ben bunun paydasına 1 yazarsam 4 bölü 1 diye yazılacağı için 4 bir rasyonel sayıdır. Ama hocam 4 aynı zamanda tam sayı. He, şöyle diyebilir miyim? Tam sayıların hepsi aynı zamanda bir rasyonel sayıdır. Güzel. Hocam bir de rasyonel olmayanlar var. O da şöyle gösteriyor. Rasyonel olmayanlar. Tamam mıyız? Rasyonel olmayanlara da biz irrasyonel sayılar diyoruz. Direkt örnekle söyleyeyim, daha iyi anlayacaksın ne demek istediğimi. Hocam irrasyonel sayılar ne olabilir mesela örneğin? Kökten çıkamayan kök 3, kök 5. Bunlar irrasyonel sayıdır. Ayrıca pi sayısı. Doğru mu? Bu da irrasyonel sayıdır. Hala basamakları bulunuyor. Hatta bununla ödül veriliyor bildiğimiz kadarıyla. Dolayısıyla net olarak ifade edemiyorum. Yani bunun yerinin tahmininde bulunabilirim ama net olarak bir şey söyleyemeyeceğim için bu sayılarla ilgili. Dolayısıyla irrasyonel sayıdır.
Bir de en büyüğü var. Ney bu? Reel sayılar. Bütün kümelerin ağası, babası, paşası. R ile gösterilir. Hepsini küme içinde barındırır. Tamam mıyız hocam? Mesela en küçük sayı kümesi doğal sayılar. Doğal sayılar neyin içindedir arkadaşlar? <clears throat> Rasyonel sayıların. Öyle mi? Hayır tabii ki hocam. Tam sayıların. Doğal sayıların hepsi aynı zamanda bir tam sayıdır. Tam sayıların hepsi aynı zamanda rasyonel sayıdır. Bir de yanda rasyonel olmayanlar vardır. Bunların hepsini kapsayan en büyük küme ise reel sayılardır diyebiliriz arkadaşlar. Tamam mıyız? Tabii ki tamamız. En küçük doğal sayı A. Hocam en küçük doğal sayı ne? Sıfırdan başlıyor doğal sayılar. Sıfır. O zaman A 0. Yazdım kenara. En büyük negatif tam sayı. En büyük negatif tam sayı. Hocam negatifler eksi 1, eksi 2, eksi 3. Sola doğru büyüdükçe aslında negatifler küçülüyor. En büyük negatif bu mu? Tabii ki bu. Eksi 1. O zaman bunların ikisinin toplamını istiyor. A ile B'yi toplarsam eğer 0 ile eksi 1'i toplarım. Cevabım eksi 1 olacaktır. B seçeneği. Aşağıdaki sayılardan hangisi ya da hangileri tam sayılar, Q rasyonel sayılar kümelerinin ortak elemanıdır? Şimdi arkadaşlar 0, 1 tam sayıdır. Doğru mu? Tam sayıdır. Aynı zamanda rasyonel sayı 0 bölü 1, 0 bölü 2 istediğim gibi de yazabilirim. Bu o zaman ortak eleman. 1 olacak bir kere. 1 olmayan yerleri sil yoksa. Eksi 3. Eksi 3 hem negatif bir tam sayı hem de rasyonel sayıdır. Eksi 3 bölü 1 diye yazabiliyorum. 1 hem tam sayı hem rasyonel sayı. 7 bölü 4 rasyonel sayıdır ama tam sayı değildir arkadaşlar. O yüzden ortak eleman alamadım. Cevabı 1, 2, 3 yani C şıkkı olacaktır. Aşağıda verilen ABC sayı kümeleri ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiş. Şimdi buna göre diyor ABC kümeleri sırasıyla hangileri olabilir? Kök 5 eleman değil, A'nın elemanı değilmiş. Ya da şöyle yapalım, 0 C'nin elemanı. Mesela burada bir 0 olacak. B'nin içinde ne var? 7 bölü 5 var. B'nin içinde ne var? Eksi 6 var. B mesela ikinci sırada. B demiş ki B rasyonel sayılardır demiş. Tamam, eksi 6'dan dolayı olabilir. B tam sayılar demiş. Bakın B tam sayılar olamaz. Niye? 7 bölü 5 var. B rasyonel sayı olabilir. Değil mi? Tam sayı olamaz. Reel olabilir, hepsini kapsar. Reel olabilir, hepsini kapsar. Rasyonel olmayan demiş. Hayır hocam. Rasyonel sayı var B kümesinin içinde. Şurası B ya. Bu da olmaz. İkisi gitti. Şimdi C'nin içinde 0 var. Yani doğal sayı var. Evet. A olabilir. Tam sayı olabilir. Z olabilir. Bu da olabilir. Hala devam ediyorum. Şu verilen bilgileri kullanıyorum. Ama eksi 3 C'nin içinde değilmiş. Eksi 3 arkadaşlar ya burada ya burada olacakmış. Doğru mu? O zaman diyorum ki eksi 3 ya burada ya burada olacak ya. Dolayısıyla eksi 3 C'de değilse ayırt etmek için C o zaman doğal sayı olabilir. C doğal sayı olabilir. C tam sayı olamaz. Tam sayı olsaydı eksi 3 burada olurdu. Gitti. Doğal sayı olabilir. Evet. Hala A ile D arasındayım. Bak şimdi.
O zaman birinci bizim için kıstas. Eğer ki kök 5 A'nın içinde olsaydı, kök 5 burada olsaydı A'ya ben reel sayılar hepsini alabiliyor derdim. Ama kök 5'i buraya katamadığıma göre demek ki A reel sayı değilmiş. O zaman A arkadaşlar rasyonel sayılardır. B reel sayılardır. Demek ki kök 5 burada A'da olmadığına göre buradadır. Doğru mu? Ondan sonra eksi 3 de burada olabilir. Doğru mu? A arkadaşlar A rasyonel sayılar olabilir. B reel sayılar olabilir. Her şeyi içinde bulundurabilir. C de arkadaşlar C de zaten doğal sayı olacak. Sadece içinde sıfırı bulundurabilmiş. Tamam mı? Cevabım D seçeneğidir arkadaşlar. Olabilirlik konuşuyoruz. Tamam? Olabilirlik. Devam ediyorum. Güzel bir soru. Verilen diyor A, B, C, D, E noktaları verilmiş bir sayı doğrusunda gösterilmiş. Bu noktaları yukarıdaki gibi sayı doğrusunda yerleştiren öğrenci hangi noktayı yanlış yerleştirmiştir? A eksi 2. Bakın eksi 2 evet bu aralıkta değil mi? Eksi 1'den küçük. Eksi 3'ten büyük. Doğru. A doğru. Geldim B'ye. 3. 3 noktası 1, 2, 3. Bak 3 noktası B. 2'den büyük, 4'ten küçük. Evet olur. C noktası 1 bölü 2. 1 bölü 2 yarım demek. 0,5. Yani 0 ile 1 arasında olmalı. C nerede? 1 ile 2 arası. Yanlış. C burada olmalı. Hocam C'nin yeri yanlış görebiliyorsun değil mi? Bak C'nin yeri nerede olmalıydı? Şurayı güzel yapalım. Heh. C'nin yeri burada olmalıydı arkadaşlar. Yanlış. Yanlışı bulduk. C'ymiş. Diğerlerine bakalım. D'ye 10 bölü 3 demiş. 10 bölü 3 3'ten büyük ama 4'ten küçük. 3'ten büyük 4'ten küçük. Aha da burada. Doğru. E eksi 3 bölü 2 yani eksi 1,5. Eksi 1,5. Eksi 1'den küçük. Eksi 2'den büyük. E noktası burada olur mu? Olur. E de zaten doğrudur. Tamam. Yanlışımız C seçeneği arkadaşlar. Devam ediyorum. Aralığında kaç tane diyor doğal sayı bulunur? Şimdi aralıktaki doğal sayıları yazacağım ve doğal sayılar sıfırdan başlıyorlardı. 0, 1, 2 diye 12'ye gideceğim. O zaman şöyle değil mi? 0 ile 12 arasındaki doğal sayıları istiyor. Burada bizim kısa yolumuz var aslında. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı, bunu biliyorsun. Artı 1. Son terim 12. Terim sayısı böyle bulunuyordu. Terim sayısı son terim 12. İlk terim 0 bölü 1 1 artıyor. Bölü 1 artı 1. Yukarısı 12 bölü 1 artı 1. Yani 12 artı 1'den kaç tane terim varmış arkadaşlar? 13 tane terim vardır. Yani burada 13 tane doğal sayı vardır diyebiliriz. Tamam mıyız? Ama sana mesela ipucu şunu deseydi, bu aralıkta kaç sayı var deseydi. Bu aralıkta kaç sayı veya kaç tam sayı deseydi. Ne yapacaktın? Son terim eksi ilk terim. Sınırlar dahil ya, bak kapalı aralık o yüzden. Bölü 1 1 artıyor artı 1. Yukarısı 12 eksi eksiden artı 3 yani 15 bölü 1 artı 1. Cevap 16 olurdu. Ama bunu sormamış bana, tamam mı? Sorduğu yer burası arkadaşlar.
Bunu sorsaydı diye yaptım. Sorsaydı. Tamam, bu değil yani cevap. Devam ediyorum. X, Y, Z birer doğal sayı. Güzel. Yani hemen beliriyor benim önümde. 0, 1, 2, 3 diye giden sayılar hocam. Eksiler yok. Verilen bir ifade var. X çarpı Y 12, Y çarpı Z 18 olduğuna göre X, Y, Z toplamının alabileceği en küçük değer. Arkadaşlar en küçük değer olması için çarpımlarda sayıları birbirine yakın seçelim. Şimdi burada kritik bir şey var. Kim o? Y. Y çarpanın ikisinde de var mı? Var. Hocam Y çarpanın ikisinde de olduğu için gel dikkat edin. İkisinde de 12 ile 18'in içinde ortak çarpan 6 vardır. Dolayısıyla x'e 2 kalır. Bura 6 ise z'ye 3 kalır. Bakın x 2, y 6, z 3. Bunları toplarsam 2, 6, 8, 3 daha toplamları 11 olur. Birbirine en yakın seçmelisin ki toplam en küçük gelsin. Tamam mıyız? Tabii ki tamamız. Geçiyorum arkadaşlar şimdi burayı da. Şimdi x pozitif bir tam sayıymış. Buna göre verilen ifade doğal sayı ise bu ifadenin en küçük değeri kaçtır? Hocam 4x artı 18 bölü x var ya, ben şunu şöyle yazmak istiyorum. Sen de bana itiraz etmiyorsun, olur mu? Hadi bir bak bakalım dikkatlice neden böyle yazıyorum acaba? Bu x ikisinde de ortak payda ya. 4x bölü x artı 18 bölü x diye yazsam. Şu x'ler gitse burası zaten 4 gelse, burası da 18 bölü x gelse. Sonrasında hadi yeşili kullanayım. Bu ifadenin en küçük olması için x'in tam bölenlerini, pozitif tam bölenlerini, yani doğal sayı ya. X pozitif tam sayı, bu ifade doğal sayı. X'in pozitif tam sayı değerlerinden neler yazabilirim? Gel dikkatli bakalım. Bu ifadenin en küçük gelmesini istiyorsun bak, unutma. Pozitif tam sayı neler var? 1, 18'in bölenleri 2, 3, 6, 9, 18. Hocam buranın en küçük gelmesi için x'i ne seçmelisin? 18. O zaman ne olur cevap? 4 artı 18 bölü 18 olur. 4 artı şurası 1 gelir. Cevabım dolayısıyla en küçük 5 olacaktır. Tamam mıyız hocam? Tabii ki tamamız. Şimdi tam sayılar üzerinde tanımlanan çarpma işlemi çarpım ve çarpım veriliyormuş arkadaşlar. Çarpma işlemi veriliyormuş. Her satır ve sütunun kesişimine bu satır ve sütunun boyalı kısımlarındaki sayıların çarpımı yazıyor. Ben şöyle anladım. Eksi 1 ile 2'yi çarptım, buraya eksi 2. Eksi 1 ile eksi 3'ü çarptım, burası artı 3. Değil mi? Eksi ile eksinin çarpımı. Eksi 1 ile 4'ü çarptım, eksi 4. Tek tek çarpıyorum. Eksi 2 ile 2'yi çarptım, eksi 4. Eksi 2 ile eksi 3 artı 6. Tamam mı? Artıları yazalım. Eksi 2 ile 4, eksi 8. Eksi 3 ile 2, eksi 6. Eksi 3 ile eksi 3 artı 9. Eksi 3 ile 4, eksi 12. Bunları yazdık. Buna göre tüm sonuçlar doğru bir şekilde yazıldığında bu sonuçların toplamı kaçtır? Oo çok güzel. Sonuçların toplamını istiyor değil mi? Bak toplayacağım ya. Şöyle gideyim. Sen de bana yardımcı ol istersen.
6 ile 6 gitsin ya. Bunlar zaten birbirlerini götürüyor. Öyle değil mi? Diğerlerini toplamaya geçelim. Mesela eksi 4, eksi 8 ne yaptı? Eksi 12. Eksi 12 daha eksi 24. Eksi 4 daha burası eksi 28. Eksi 2 daha hop burası eksi 30. Kullandıklarımı sileyim ki rahatlayayım. Artıları farklı kalemle göstereceğim. Artılar hocam artı 9 var. Artı 3 var. Artı 9 artı 3. Dolayısıyla eksi 30 artı 12 olur. Bunları toplarsanız cevabım eksi 18 olacaktır. B şıkkı diyebiliriz arkadaşlar. Tamam mıyız? Tamamız hocam. Geldik başka bir örneğe. Şimdi A ile B tam sayı. Tam sayı deyince aklıma hemen neler beliriyor? Eksiler, 0, sonra artılar. Şimdi bakalım. A çarpı B 6 ise A artı B toplamının en küçük tam sayı değeri. Hocam çarpımları 6 olan tam sayılar. Gel. Ya hemen senin aklına 6 ile 1 geldi biliyorum. Ya da yer değiştir. 2 ile 3 var ya da yer değiştir. Hocam en küçük istemiyor mu? Bunlar tam sayı değil mi? Eksi ile eksinin çarpımı artı değil mi? Hocam gel bunları bir zahmet eksi seç. Bunları alma ki en küçük gelsin. Nedir onlar mesela? Eksi 6 eksi 1 ya da eksi 3 eksi 2 yer değişimleri de olur. Eksi 6 ile eksi 1 olsa toplasanız eksi 7 yapar. Eksi 3 ile eksi 2 olsa toplasanız eksi 5 yapar. Hangisi daha küçük arkadaşlar? Eksi 7 daha küçük, hatırla. Eksi de sayı büyüdükçe küçülüyordu kendisi. En küçük o zaman cevabım eksi 7 olacaktır. Yani A şıkkı. Geldik bu konuyla ilgili son sorumuza. Şimdi bir A ifadesi 3 çarpı A, yani kutunun içine yazılan ifade 3 ile çarpı 5 çıkarıyormuşum. Böyle tanımlanmış. Buna göre 8'i istiyor. Hocam o zaman 8 şöyle tanımlanmaz mı? 3 çarpı 8 eksi 5. Önce çarpma yapalım. 24 eksi 5. Öyle değil mi arkadaşlar? Şurayı 24 eksi 5 diye tanımlarım. Cevabım 19 olacaktır. E şıkkı. Tamam mıyız arkadaşlar? Bu kısmı tamamladık. Hemen bir sonraki videoyu bekliyorum. Çabuk çabuk geliyorsun. Tamam. Hemen geliyorsun, bekliyorum seni. Hadi bakalım.